Anneciğim. Anne.
Tamam tamam. Kendi halinde bırakalım. Sakinleşince açar belki.
Ha baba dur bir dakika. Hazır seni bulmuşken şirketle ilgili konuşmam gereken bazı meseleler var.
Kızım sen şirketi mi düşünüyorsun? Hem de böyle bir zamanda.
Evet, böyle bir zamanda. Sen inatla şirketin başına sırf bir erkek geçsin diye Can'ı desteklemeye devam et. Bak şirketi bir tek ben düşünüyorum işte.
Ne alakası var Begüm şimdi?
Baba, bu Işıl olayı şirketi etkilemeyecek mi sanıyorsun? Kim ilgilenecek bu krizle? Sen mi, annem mi, Can mı? Cevap vereyim. Ben ilgileneceğim baba. Hiçbiriniz ilgilenmeyeceksiniz. Can aşağıda Cansu'yla lak lak etmeye devam edecek. Annem içeride ağlamaya devam edecek. Ama şirketi ben toparlayacağım. Çünkü bu işi gerçekten istiyorum baba. Keşke artık sen de görsen.
Sen anlatmadan şuradan şuraya gitmeyeceğim Cansu. Hadi söyle. Neye ağlıyorsun? Aa, sadece bir tane mi kalmış ya Zeliha ablanın kurabiyelerinden? Mis gibi de kokuyor ha.
Çikolatalı mı o?
Evet. Küçük küçük minik minik çikolata parçacıkları da var üstünde.
Başka yok mu?
Bak. Öyle görünüyor. Ben yiyeceğim şimdi.
Ya ver ne olur.
Hop hop hop.
<laughs> Lütfen versene.
<laughs> Bırak kızım, vermem. Hayır.
Ne olur abi ya.
Söyle derdini al kurabiye.
Öf.
Biz de böyle. Hadi anlat bakalım.
Ben Oliva'da işe başladım.
Nasıl ya? Çalhanların organik marketinde mi? Ben müdür arıyorlar diye duymuştum ama yüksek lisans gerektiriyor o pozisyon.
Yok, ben müdür olarak girmedim.
Müdür yardımcısı olarak girdim.
O da değil.
E ne yapıyorsun kızım?
Tezgahtarlık.
Ne? Cansu sen delirdin mi? Ne işin olur ya senin tezgahtarlıkla?
Ya kimse bilmiyor kim olduğumu. Koranların kızı değilim orada ben. Cansu'yum sadece.
İyi ama...
Ya bir dinlesene. Abi gerçekten mutluyum ben orada. Yani hiç bizim buralara benzemiyor. Ya samimi, sıcak. Bir sürü yeni arkadaş edindim orada. Hepsi çok tatlı, çok şeker insanlar. Hele bir tane Ece var, bonibon gibi bir şey. Ya hep çok mutlu, hep pozitif.
Kızmadın mı?
Tam aksine sevindim senin adına. Mutlu olduğun yeri bulmuşsun.
Bulmuştum desek daha doğru olur.
Nasıl ya? Ne oldu ki?
Ya kendini beğenmiş müşterinin teki hiç suçum yokken beni işten kovdurdu.
Sen de mücadele edeceksin o zaman. Geri alacaksın işini.
Nasıl?
Sen söylesene bana şu müşterinin adını.
Hı.